Herkese merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm. Bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten bu dünyaya iyi ki gelmişim. Bu dünya benim gibi bir insan böyle tanımış aşkım.
İyi ki gelmişsin, iyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Ya teşekkür ederim aşkım. Bu arada hiç kendimi övmeyi sevmem ama bugün kendimi öveceğim. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Dünya çok şanslı, benim gibi iyi bir insan var.
Hiç sevmem.
Öyle değil mi gerçekten?
Tabii ki de kendini hiç sevmezsin, oranın altını çizmek istiyorum.
Evet bak, normalde asla kendimi övmem ama bugün doğum günüm olduğu için kendimi öveceğim. Bu arada yıllardır hiçbir doğum günümde kar yağmazdı ama bugün çok güzel kar yağıyor. O yüzden de çok mutluyum. Yani çocuklar gibi mutluyum. Yıllardır ilk kez doğum günümü karlı geçireceğim. Değil mi aşkım? Hiç benim doğum günümde kar yağmıyordu.
Yani yağdı da sen hatırlamıyorsun bence.
Böyledi, yağmadı. Hep yağmurluydu benim doğum günüm. Hiç kar yağmadı.
Allah Allah.
Evet, hep yağmurlu. Bak senin doğum gününde hep yağmurlu geçiyor. Benim doğum günümde hep yağmurlu geçiyor. Biz bugün Yalova'ya gidiyoruz. Yani bu vlog Yalova vlogu olacak. Şu an biz yola çıktık. Yalova'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yolda yine ben ara ara açarım, sizi güncellerim. Hepinizi öpüyorum. Sonra tekrardan gideceğiz. Bu arada gittiğimiz yer inanılmaz güzel. Çok tatlı bir yer. Oraya gidince size zaten göstereceğim. Siz de eminim ki çok beğeneceksiniz. Evet, biz şimdi evimize geldik. Şu an en üst katına çıktım. En üst katından beraber aşağı ineceğiz. Bu arada inanılmaz büyük. Aşk hoş geldin.
Aşko neredesin? Buraya gel. <laughs>
Güzel.
Çok güzel değil mi?
Bence güzel. Ben beğendim.
Evet.
Şimdi birazdan oturup oyun oynayacağım.
Hayır. Yani benim doğum günüm diyor ki birazdan oyun oynayacağım. Neyse şaka yapıyor.
Senin her gün doğum günü.
Doğru. Evet. Şimdi hazırlık yapayım ben. Pastamı yapalım. Aşkım, doğruyor musun?
Doğruyorum da burada biraz zor oluyor. Tahta yok mu ya?
Tahta yok. Maalesef tahtamız yok. Evet, pastamızın içini hazırlıyoruz ki kolay olsun. Sadece bu kadarını göstereyim. Sonrasında zaten diğer vlogda olacak. Doğru aşko.
Su bardağı bu arada.
Bu 2 su bardağı mı?
Bence bana göre.
Şimdi ben bunun kaç bardak olduğunu bilmiyorum. Bana 1,5 su bardağı lazım. Burada da normal su bardağı yok. Şimdi pastamız için böyle hazır pastacı kreması aldım.
Bunları doğruyorum.
Krem şanti, evet aşkım onları da.
Yıkamayacağım bunları.
Ha? Onu şunun içine doğru yan yan doğru çilekleri.
Yıkamayacağım.
Aa yıkayayım. Evet yıkayayım onları bir saniye.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Burada ben doğruyorum.
Doğru doğru. Ya krem şanti koymak istemedim. Pastacı kreması buldum. Şimdi ben bunu yapacağım. Bu hazır dursun. Bu sen 2 bardak mı diyorsun?
Beni çekmeyin.
Seni çekeceğim. Beni çekme dedi ya. İnadına seni çekmem lazım şu an. 1, 2, 3. Keyiftesin.
Her zaman. Bak tık tık tık. Görüyorsun.
Evet.
Elimizden her iş gelir.
Rahatına düşkün adamsın.
Rahatına düşkün Mehmetçik.
Umarım yani bu pastacı kremasının üstünde şey yazıyor. 1,5 su bardağı yazıyor. Bu da 1,5 su bardağıdır herhalde. Bundan 2 bardak koyayım. 1. Margarin veya tereyağı koyun diyor. Bizim margarinimiz de yok, tereyağımız da yok.
Biz zaten margarin ve tereyağı tercih etmiyoruz bence.
Evet doğru. Onlar kilo yapıyor. Bir de zararlı. Şimdi bu ikisini buna ekleyeceğim. Ben 2 paket aldım. Ne olur ne olmaz diye. Belki yetmez diye. Bu ikisini koyup güzel bir krem olacak. Hani krem şanti koymak istemedim ya dediğim gibi. Çok böyle krem şanti krem şanti oluyor ya, ben sevmiyorum. Neyse kaşıkla karıştırayım. Bir şey olmaz herhalde. Çok heyecanlıyım.
Bakalım size de göstereyim, böyle oldu. Bu kaynayacak. Üstünde 3-4 dakikada olur yazıyordu. Umarım olur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu pişsin. Ben sonra geri açayım. Öptüm. Kalp mi yapacaktım? <laughs> Yapamadım ya. Seni yiyeceğim. Sabahtan beri onunla mı uğraşıyorsun? Aşkım olsun ama senin düşünmen yeter bu arada. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beğendin mi?
Keşke yıkasaydık.
Ha, yıkayayım. Unuttum yıkamayı. Neyse bir şey olmaz. Ne olacak?
Daha doğru mu?
Doğru doğru. Bu arada güzel doğramışsın.
Allah aşkına bu bıçakla doğranmıyor. <laughs> Bu ne, ben bunu nasıl tutacağım abi?
Güzel doğramışsın ama başarılı.
Bak. Yeter mi bu kadar?
Azıcık daha doğra. Muz yeter ya. Çilekli olsun. Ben çilekli seviyorum.
Allah'ım sen affet. <laughs>
Ya size bir şey söyleyeceğim. Ben yanlış yaptım aşkım ya. Bu kaynamayacakmış ki, çırpılacakmış bu.
E tamam, al tam kaynamadan.
Kaynadı ki bu.
Başka yok mu ondan?
Yok, ikisini de koydum. Sütle bunu çırpmak lazımmış.
E çırpmadın mı?
Çırpmadım aşkım, ben kaynattım kaynayacak diye sandım.
Ne fark eder, ne olurmuş ki kaynayınca ya?
Krema olması lazım ya, kaplayabilelim.
Tam öyle çırp olur ki gene.
Ay şu an çok üzüldüm gerçekten.
Yine olur yani, bence öyle.
Bir şey de doğru düzgün yapsam şaşırırım. Ben bunu arkasını alın, ısıtın yani kaynatın diye sandım. Meğerse çırpın diyor ya. Ben de ya ne güzel seviniyorum, 3-4 dakikada hazır. Şu an çok üzüldüm. Aşkım yapamayacağız. Şu an hayal kırıklığına uğradım. Gerçekten ağlayacağım şu an.
Ne diyeyim?
Her şeyimiz de hazırdı bu arada ve şu an inanılmaz üzüldüm.
Ben sana dedim o kadar.
Belki buraya getir geliyordur. Ben bir buranın adresini bir girip bakayım mı?
Bak.
Evet öyle yapayım. Ne yapayım ya? Çok üzüldüm şu an. Neyse ben bir bakayım. Geleyim. Umarım vardır. Yoksa çok üzüleceğim ya. Seni yiyeceğim. Şu doğru işine bir bakın. <laughs> Tamam yeter yeter o kadar.
Ne oldu? Ne oldu?
Çok profesyonel.
Bak tek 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 tek. Bak.
Bak şimdi. Çok iyisin.
Yalnız jilet. Bıçak jilet gibi.
Değil mi? İyi kesiyor.
İyi kesiyor.
Neyse arkadaşlar ben bir bakayım. Umarım getir falan bir şey geliyordur. Hemen söyleyeyim. Çünkü saat 12'yi de geçecek ya. Durun, hemen ben söyleyip geliyorum.
Alıyorum.
Evet arkadaşlar neyse ki buldum. Yemek sepetinden söyledim. Ama bir 45 dakikaya falan gelecek. Neyse en azından ben şu an bulduğuma şükrediyorum. İnanılmaz üzüldüm. Bu arada size ne göstereceğim? Alper'in pasta için aldığı süslere bir bakar mısın? Mum. İnanılmaz tatlı. Bir de bunları almış.
Bunu almış. Ondan sonra bunu almış. Bir de bunları almış. Şimdi bunları nasıl yakacağız? Üstünü yakıyoruz değil mi bunun?
Evet.
Bir de bundan almış. Neyse ki buldum. Gelecek, çok mutluyum. Anlık kriz geçirecektim. Neyse ki bulduk. Çözüldü. O yüzden çok mutluyum. Şimdi şunu yaptığına bir bakar mısınız? Bakın şimdi.
Oyun oynayacağım.
Kurulmuşsun.
Oyun oynayacağım.
Bilerek yapıyorsun. Oyun oynayacağım diyor.
Oyun oynayacağım.
Kızlar evet şimdi geldi. Bu pişirilerek yapıyormuş. Bu sefer dikkatlice okudum. 2,5 su bardağı süt. Şimdi sütümüzü aldım yine. Bu arada laktozsuz süt kullanıyorum. Yani bunu niye söyledim bilmiyorum şu anda. Söylemek istedim. Bir. Ay bu kaç milim acaba ya? Neyse bundan 2 tane koyayım. İkisini dökeyim. Evet. Bu sefer yapacağım. Olmazsa çok üzülürüm. O kadar bekledim yani. Bir saate geldi. Şimdi yine kaşıkla çırpacağım. Çünkü çırpıcı yok. Her şeyi evde unutmuşum bu arada. Tadı güzele benziyor. Arkadaşlar bu arada buna bir tane yumurta sarısı ekleyin diyor. Kaynayınca da 2 yemek kaşığı tereyağı. Ben ne tereyağı ekleyeceğim ne de yumurta olur herhalde.
Kanka girdiniz mi oyuna ya?
Bence olacak. Bu sefer yapacağım. Gerçekten çok üzüldüm.
Girecek mi?
Hani ilk başta çok üzüldüm.
Tamam girelim.
Ama neyse ki şimdi oldu. Yani muhallebi gibi olacak işte.
Tamam.
Krema diyor. Bilmiyorum nasıl bir şey.
Dur. 2 dakika, 2 dakika oradayım.
Çilek o kadar güzel koktu ki buram buram çilek kokuyor şu an.
Yok mu?
Bakalım nasıl olacak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bunu pişireyim. Geleyim son halini size göstereceğim.
Nasıl yani?
Sizi seviyorum. Ve pastacı kremamı şu an yaptım. İnanılmaz mutluyum. Soğumaya aldım. Bir 15-20 dakika soğumaya bekletin diyordu. Hemen size göstereyim bakayım beğenecek misiniz? Şu an böyle gözüküyor. Burada niye böyle sarı gözüküyor da böyle şu içindeki tanecikler de arkadaşlar burada yandı. O yüzden onlar kabuk. Yani altın kabuğu. Şimdi bu bir 15-20 dakika böyle soğumaya kalacak.
Hello.
Sonra bitti. O zaman görüşürüz. Piu.
Evet, günaydın. Aslında saat şu an 3. Ben biraz geç günaydın yaptım. Çünkü yeni yeni kendime gelebiliyorum. Duş aldım. Saçlarımı yaptım. Şöyle bir üstümü giyindim. Şimdi yemek söyledik. Yemek yiyeceğiz Alper'le. Bugün Fenerbahçe'nin maçı var. Alper'le beraber bugün Fenerbahçe'nin maçını izleyeceğiz. Bu arada İstanbul'da inanılmaz güzel kar yağıyor. Bunu kaçırdığım için çok üzgünüm. Hatta Alper'e dedim ki bugün maçtan sonra gidelim İstanbul'a. O da dedi ki olur. Maçta maalesef saat 11'de. Olsun, bir şey olmaz. Maçı izleyeceğiz. Sonra İstanbul'a yola çıkacağız. O kadar acıktım ki midem yapıştı. Güzel bir gün olsun. Burada hava böyle çok minik minik kar atıyor. Yani çok minik. Ama İstanbul bembeyaz olmuş. Alper'e dedim ki beni dedim pazar günü Kartepe'ye, Uludağ beni bir yere götür. Umarım beni kırmaz. Yani bu zamana kadar hiç beni kırmadı. Kıracağını düşünmüyorum. Yemeğimiz gelsin. Ben de bir Netflix'ten film seçeceğim. Yemekle beraber film izleyeceğiz. Çok güzel olacak. Size bir şimdi manzarayı göstereyim. Kar yağıyor. Ben dedim ya minik minik atıyor diye. Şu an çok güzel kar atıyor. Ayol ben niye kısık konuşuyorum şu an? Karı göstereceğim size. Umarım gözükür. Bir saniye. Daha demin size dedim ya minik minik yağıyor. Gerçekten başka bir şey dileseymişim olurmuş şu an. Hep böyle oluyor biliyor musunuz? Keşke başka bir şey söyleseydim olurdu. Çünkü çok üzülmüştüm. Şu an kar yağıyor. Kombinimi çok beğendim. Bu gömlek inanılmaz güzel. Şöyle yakından göstereyim, böyle taşlı maşlı. Etekte kahverengi. Güzel oldu bence kız. Ne diyorsunuz? Ben çok beğendim. Kombin değişti. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Hazır Alper yokken. Dün yüzüğü hiç beklemiyordum bu arada. İnanılmaz mutlu oldum. Yani bana çok büyük bir sürpriz oldu. Çünkü bu yüzüğün bendeki anlamı çok büyük. Değeri de çok büyük. Ve o yüzden çok mutlu oldum. Ama bana bir tık büyük geliyor çünkü zayıflamışım. O yüzden bunu hemen cuma günü götürüp bir tık küçülttürmem lazım. Elbisemi beğendiniz mi kız? Güzel olmuş mu? Ben nelerle uğraştım zaten biliyorsunuz. O pastanın ben kremasını yanlış yaptım. Ondan sonra bir daha sipariş ettim, geldi. Şimdi annemle konuşuyor. Diyor ki bana niye diyor o pastanın üstünü yapmadınız diyor. Dedim ki ama dedim çok dedim katıydı. Bana sonradan dedi ki biraz da süt eklemek aklına gelmedi mi? Çok doğru. Hiç süt eklemek aklımın ucundan bile geçmedi. Annem de diyor ki ya keşke diyor beni arasaydı. Kız dedim nereden bileyim, hiç dedim aklıma gelmedi. Evet, o kremaya biraz süt ekleseydim üstünü kolayca yapabilirdik. Çünkü diğer türlü inanılmaz katı oldu. Olmadı, Alper'i çırpıttım. Olmadı, biz de üstünü öyle yaptık. Ama bence çok güzel oldu. En güzel doğum günü pastası oldu.
Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Formam nasıl olmuş? İlk kez Fenerbahçe forması giyiyorum. Artık koyu bir Fenerbahçeliyim.
Sen zaten doğuştan Fenerbahçeliydin ya.
Evet, doğru.
Sen en büyük Fenerbahçeli sensin yani.
Evet, en büyük Fenerbahçe.
Sensin. En büyük Fenerbahçeli sensin. Ben sana söyleyeyim.
Ya aşkım. Saat 11'de maç var. Maçı izleyeceğiz. Heyecanlı mısın?
Heyecan yok. Rahat bir maç, kolay bir maç olacak bizim için.
Değil mi?
Tabii ki de Avrupa maçı zaten.
Bizde zaten. Evet.
Her türlü bizde yani.
Evet. Maç bizde.
3-0 önde başlıyoruz. Hadi bakalım hayırlısı.
Evet. Bir tane. Bugün maç bizim. Evet. Öyle, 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 öyle.
Olur, olur, olur.
Evet, saat 11'de görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan açacağım. Heyecan dolu anlarımızı çekeceğim size. Kapat hadi. Kapat elini. Skor tahmini alalım. Ne düşünüyorsun? Kaç kaç biter?
Yani biri zaten avantajlı başladığımız için şu an 3-0. Önceki maçta 3-0 yendiğimiz için. Ben o fark etmez. 1-2 tane atsalar yeter zaten. Çok kasmaya gerek yok.
Değil mi? Bence de.
Basit bir takım. Kolay bir maç. Biz de rahat ol.
Gol! 4. dakikada gol!
Gol. Bak yüzümüz gülüyor, görüyor musun?
Gerçekten.
Fenerbahçe. Bunun adı Fenerbahçe.
Al.
Fenerbahçe.
<laughs>
Neden beni?
Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Saat şu an 12 civarı. Biz şimdi çıkıyoruz yola. Burada da kar yağmış. Bakın göstereyim size. Ama çok az yağmış. Bizim arabanın üstü böyle olmuş. Neyse, Alper temizler artık, değil mi aşkım?
Elindeki sularla beni niye çekiyorsun? <laughs>
Sular gözükmedi.
Bak geç içeri. Antelo Taylor.
<laughs>
Her şeyi bir trip. Sürekli trip atıyor. Her şeyi bir trip. Trip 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 trip. Sürekli bir trip.
Merhaba. Biz şimdi yola çıktık. İstanbul'a gidiyoruz. Çilekli sütün ve sen çok tatlısın.
Seviyorum.
Evet, çilek.
Çocukluğumdan beri seviyorum, bırakamıyorum. Seni sevdiğim gibi.
Oo aşkım.
Yani bende farklı bir tadı var, farklı bir dünyası var. Aynı senin o, aynı sende de olduğu gibi.
Evet, çilekli sütü sen çok... Ya aşkım neler diyorsun?
Ayıp ediyorsun yani lütfen.
Vay.
Dalga geçecektim ben de kamerayı açınca.
Hayır de dalga geçmeyecektim. Aynı bunu diyecektim. Çok tatlısı çilekli sütünlü ve sen diyecektim.
Sen daha tatlısın.
Şımartıyor bu çocuk beni. Ama hak ediyorum şimdi yani.
Yani lütfen.
Çok güzel kar yağıyor. Yani bura böyleyse İstanbul nasıldır acaba?
Göster.
Hemen göstereyim. Belli oluyor mu?
Görünür mü ki?
Bence oluyordur.
Oluyordur ya.
Yani bu göründüğünden daha çok yağıyor bu arada.
Dur bekle bir saniye. One minute. Oh shit. Oh, oh my gosh.
Yok, güzel yağıyor. <laughs> Ne? Ne?
Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim. Ben de Alper'in hep böyle korkuttuğum videoları var. Diyorum ki paylaşayım onu diyorum, paylaştırmıyor. Alper'i bir linçler misiniz? Bırak paylaşsın dedi, paylaşayım.
Ya bırak linçlemeyi, beni vinçleseler bile fark etmez yani.
Ama çok tatlısın aşkım.
Hadi.
45 dakikamız kaldı. Hadi ben kapatıyorum. Görüşürüz. Çok güzel yağmıyor mu? Ay şükür düşer ha. Babişkoma bakın. <laughs> Videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenerek, severek izlemişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.